104 Radyo D.
Uğur Bey günaydın.
Günaydın sevgili Hakan, günaydın sevgili Radyo D dinleyenlere, herkese güzel günler diliyorum. Herkesin geçmiş bayramını bir kez daha kutluyorum. Herkesi sevgiyle, saygıyla kucaklıyorum.
Teşekkür ediyoruz. Bizler de size hem iyi bir Aralık ayı, iyi bir hafta ile karşılamak istedik. Aralık ayıyla birlikte 2009'a da bay bay diyeceğiz. Ama tabii bay bay mı diyeceğiz yoksa lanet olası çek git başımızdan mı diyeceğiz bilemiyoruz. Çünkü doğru dürüst olumlu bir şey olduğunu pek hatırlamıyorum. Siz hatırlıyor musunuz bilmiyorum.
Yo, ben de hatırlamıyorum açıkçası. Herhalde bir daha böyle bir yıl yaşamayalım diye düşünerek uğurlayacağız.
Evet. Şimdi domuz gribine 4 günde 34 ölü verince bayramdaki bilançonun da 90 ölü olduğunu görünce domuz gribi mi, aşı mı yoksa trafik eğitimi, trafik terörü mü diye hemen bir ilk soruyu size sorayım.
Vallahi trafik canavarı zaten bizim artık kankamız oldu, değil mi?
Evet. Hatırlıyor musunuz?
Maalesef, maalesef.
Bir trafik canavarı resmetmişlerdi. Büyük büyük billboardlarda, trafik levhalarında resmini veriyorlardı. Böyle bir ilginç bir tip vardı. Çizgi filmlerden çıkma gibi üzerinde yasak işareti vardı. Çok sevimliydi. Hiç kimse onu böyle... Herkes onu aileden biri olarak kabul etti. Sizin söylediğiniz gibi.
Hakan'cığım, uzun boylu yorumlara hiç gerek yok. Bayramda kasabın elinde bıçakla kurbanlık danayı ne hale getirdiğini, hayvana ne eziyetler yaptığını, ne acılar çektirdiğini gördük, değil mi?
Evet, maalesef.
Onun gibi yüzlercesinin var olduğunu da biliyoruz. Binlercesinin de var olduğunu biliyoruz. Helikopterden çekilmiş olan kurban kesimi sonrası görüntüleri hepimizin gözümüzün önünde adeta bir film şeridi gibi şu anda geçiyor.
Hı hı.
Şimdi böyle bir ülkede trafikte, özellikle bayram trafiğinde ağır bir bilanço vermemek mümkün mü? Bu tip insanların her an trafikte karşımıza çıkabileceğini düşünerek söylüyorum.
Yani evet, mümkün değil.
Mümkün mü?
Mümkün değil maalesef.
Yani adam direksiyonun başına geçtiği zaman kendisini dünyanın hakimi mutlağı zannediyor.
Evet.
Böyle bir insan her şeyi yapabilir. Maalesef.
Örneğin o Bursa'daki kazada 5 kişi öldüren kişinin bir de kalkıp özür dilemesi,
Yani insan hayatı işte bu kadar kolay. İnsan hayatına kastetmek bu kadar kolay.
Bazen çok büyük bir hata yapıp tehlikeye soktuğumda araçları durduruyorum. Yani durmak zorunda kaldığımız zamanlar da oluyor. Annem de şahittir. Kendisi de biliyor. Birçok kişi şahittir yani, dururuz. Benden özür dilerler. Özür dilediğinde arkadaşım yani şu özürü aileme de diliyor olabilirdin yani. Yani niye böyle yapıyorsunuz dediğinizde bakıyor. Aval aval bakıyor. Başka bir şey yapmıyorlar.
Yani özür dilemek de bir erdemdir tabii. Onu da öyle değerlendirmek lazım ama özür dilememek için neler yapmak gerektiğini de çok iyi bilmek lazım.
Evet.
Gelelim ikinci konuya.
Hı hı.
Ben bu bayram tatilinde tesadüfen Dünya Sağlık Örgütü'nde yıllarca çalışmış bir uzman hekimle, enfeksiyon hastalıkları uzmanıyla tanıştım. Ayrıca Türkiye'de tek doz, hatırlarsın onu arenada yapmıştık. Tek doz kızamık aşısının sebep verdiği insan hayatına yönelik felaketlerle ilgili de bir haber yapmıştık. Çocuklar daha sonra SSPE denilen bir hastalığa yakalanıyor, yarım ifliç hale geliyor ve bütün ihtimama rağmen bir süre sonra maalesef hayatlarını kaybediyorlardı.
Evet.
Şimdi bizim bu haberi yaptığımız yıl yanılmıyorsam 2003 gibiydi. Ve bu tabii daha önceki yıllarda uygulanan kızamık aşısı politikaları nedeniyle ortaya çıkan, baş gösteren korkunç bir hastalıktı. O yıllarda vaka sayısı 30 bindi. Düşünebiliyor musun? 30 bin çocuk sadece tek doz kızamık aşısı vurulduğu için Sağlık Bakanlığı'nın önerisiyle hayatlarını kaybedip gidiyorlardı ve aileleri de çok büyük, çok derin, hayatları boyunca silinmeyecek acılar içinde bırakıp masum ve günahsız bir yaşta aramızdan ayrılıp ebediyete intikal ediyorlardı.
Evet.
Şimdi bu vaka sayısı kaça indi biliyor musun?
30 bindi değil mi? O zamanki otobüs.
30 binde. Bir tahminde bulun.
İndi dediğinize göre yani herhalde 200-300'e.
Evet. Sıfır. Hakan'cığım sıfır.
Süper.
Sıfır.
Peki sebebi nedir?
Sebebi aşı. Aşıyı dikkatli bir şekilde, sıkı bir kontrolle, takiple, aşısız çocuk bırakmamak koşuluyla ve öngörülen aşı dozunu yaparak sıfıra indirilmiş vaziyette. Bu hakikaten bence dünya çapında bir başarıdır. Kayda değer çok önemli bir başarıdır. Ben ayrıca o haber sırasında, o haberi hazırladığımız sırasında bize çok önemli katkıları, unutulmaz katkıları olan Ege Üniversitesi'nin çok değerli bilim insanlarından Profesör Zafer Kurugöl'le de karşılaştım. Ve ona bu aşıyı sordum.
Uğur Bey dedi, ben aşıyı oldum. Çocuklarıma yaptırdım. Ve mutlaka size de yani ailenize de belki siz olmayabilirsiniz ama eşiniz, çocuklarınız hepsi mutlaka ama mutlaka olmalılar dedi.
Evet, bu aşı derken grip aşısından bahsediyoruz. Evet.
Evet, atipi grip aşısı.
Hı hı.
Profesör Zafer Kurugöl, Ege Üniversitesi'nin değil, dünyanın saygı duyduğu çok değerli bir bilim insanı. Ve bu iktidarla da ben dünya görüşü olarak uzaktan yakından ilgisinin bulunacağını zannetmiyorum. Ama Sağlık Bakanlığı'nın bu konudaki politikasını sonuna kadar desteklediğini gördüm.
Evet, peki
Burada bana göre Başbakan ve Milli Eğitim Bakanı çok büyük hatalar yaptılar. Gerçekten çok vahim tarihi hatalar yaptılar, yanlışlar yaptılar daha doğrusu. Hata herkes yapabilir de yanlış biraz da bilinci gerektirir. Şimdi Ocak ayında büyük bir dalga geldiğinde ve bu dalga çocuklarımızı kırıp geçirmeye başladığında acaba Sayın Başbakan ve Sayın Milli Eğitim Bakanı, ki bana göre baş öğretmendir, şöyle aynaya bir bakıp içinden geçen duyguları oraya itiraf edebilecekler mi? O duygular ne yapmayı gerektirir, onlara bırakıyorum.
anladım. Yine Star Haber'de görmüştüm doktor hanımın, yine atipi gribe yakalanan bir doktor hanımın söylediği bir cümle var ki şu sıralar havalar iyi gidiyor. Bir durgun bir dönemini yaşıyor grip. Ama çok yakında tekrar hortlayacak demişti.
Ocak ayında, Aralık sonunda hakikaten korkunç bir dalganın gelmesi bekleniyor ve maalesef o dalga, şimdi rakamlar veriliyor işte şu kadar günde 195 kişiyi buldu, belki bir günde 195 kişiyi kaybedeceğiz.
Evet. Evet.
Allah korusun, bunu hiçbir zaman dilemeyiz ama eğer aşıya karşı böylesine bir aleyhte kampanya sürdürülürse gerçekten çok tehlikeli boyutlara varabilir. Ben ayrıca yan etkilerini de sordum. Geçen gün sana da söyledim mi? Pek çok dostuma söylediğim için, yani bu mikrofondan sevgili dinleyenlerimize, dostlarımıza da söyledim mi bilmiyorum ama kesin emin değilim ama şöyle bir tanımlama yapmıştım. Marmara bölgesinde çıkan midyelerden bir tane yiyen sanki 100 doz aşı yapmış gibi, yaptırmış gibi kendisine civa ve diğer ağır metalleri alır demiştim.
Evet, midyeden bahsettik, evet. Hı hı.
Nitekim dün veya evvelsi gün Amerika'da Cleveland Clinic'in en ünlü hekimlerinden biri olan Profesör Murat Tuzcu aynen benim söylediklerimi tekrarladı. Dedi ki pek çok balıktan, o tabi Marmara'daki deniz kirliliğini, İstanbul'un işte Karadeniz'e açılan boğaz kıyılarından toplanan midyelerin nedenli bir ağır metal deposu olduğunu bilmiyor. O sadece balıklar üzerine konuşuyor ve okyanusta yapılan tutulan balıklarla ilgili araştırmalar üzerine konuşuyor.
Evet.
Diyor ki balıklardan ve deniz ürünlerinden, deniz hayvanlarından aldığımız Civa bu aşının yanında devasa boyutta kalır. Üstelik etil metil aynen alkolde olduğu gibi etil metil ayrımı var bu civada da.
Hı hı.
Aşılardaki civa bu deniz hayvanlarından, balıklardan ve diğer canlılardan aldığımız civanın yanında çok masum kalır diyor zarar açısından.
Evet.
Ve vücuttan atılamaz bu deniz ürünlerinden alınan civa. Dolayısıyla bunu bilelim ve buna göre bakalım. Ben yani üzerime düşen sorumluluğu bu şekilde sevgili dinleyenlerimizle paylaşmış olmayı bir görev sayıyorum.
Biz de çok teşekkür ediyoruz. Herhalde profesör de mutlaka haberlere çıkacaktır, değil mi? Bir de oradan.
Şimdi yurt dışına bir konferansa gitti Profesör Kurugöl ama ben mutlaka çıkartmak istiyorum kendisini.
Evet.
Çünkü bu hakikaten çok ciddi, çok vahim bir durum. Bunun spekülasyona gelebilecek hiçbir tarafı yok. Ben aşı konusunun doz olarak dünyada ne kadar denendiğini sordum. Dedi ki şu anda 60 milyon doz vurulmuş vaziyette. İşte bunlar Alzheimer'a sebebiyet verirmiş, şöyle olmuş, böyle olmuş. Uğur Bey dedi, Alzheimer'ın gerçek sebebi bilinmiyor ki bu aşının <laughs> Alzheimer'a sebebiyet verdiği söylenebilsin.
Evet. Boş konuşmalar yani.
Düşünebiliyor musun Hakan'cığım?
Hava civa yani.
Bence hava civa, hava civa. Evet.
Bu arada
Bence hava civa. Artık kesin olarak ikna oldum ki bu aşıyı aşı olması gereken herkes ama herkes mutlaka yaptırmalı.
evet, İsviçre'de önceki gün bir referandum yapılıyor ve minare yasağına evet çıkıyor. Şimdi tabii ki söylenecek bir yığın şey var. Konuşulması gereken bir yığın şey de var. Fakat Müslüman ülkelerde kilise yasağı var mı Uğur Bey? Benim bildiğim kadarıyla böyle bir yasak yok. Böyle bir engelleme yok.
Evet.
İsviçre niye böyle bir şey yapmıştır?
Hakan'cığım bu işte Batı'nın çifte standardıdır.
Anladım.
Batı'nın tamamıyla çifte standardıdır. Gördün bir Nazi Almanyası suçlusu bir gardiyan 89 yaşında mefluç, nefes almaya adamın takati yok, mecali yok.
Ya.
Bunu getirdiler insanlık suçlusu olarak yargılıyorlar.
Evet.
Öbür taraftan da 30 bin insanın ve bebeklerin katili olan Abdullah Öcalan'ın bir an önce serbest bırakılmasını istiyorlar. Kardeşim bu ne lahana turşusu, bu ne periz yani.
Evet.
Sana gelince insanlık suçlusu, bize gelince devrim önderi. Var mı böyle şey çifte standart? Bu insan senin askerini öldürtmüş, polisini öldürtmüş. Anlatıyorum her zaman, 2 aylık bebeğin kopmuş bacağını getirdiler bana. Minnacık, küçücük, 2 aylık masumun Neredeyse cenin sayılacak olan bu yavrunun bir günah zavallının ayağını getirdiler bana, gösterdiler. Bunların bombaları sonucunda patlamış, kopmuş bacakları getirdiler, gösterdiler. Ben kendi gözlerimle gördüm bunu. Sen bebek katiline af diyorsun, bebek katiline sayın dedirtiyorsun, bebek katilini önder yapıyorsun, bebek katilini ne bileyim neredeyse haşa Atatürk'le eş anlamda tutturuyorsun Avrupa olarak. Ondan sonra getiriyorsun 89 yaşında artık nefes almakta zorlanan bir insanı sanık sandalyesine oturtup hesap sorabiliyorsun. Tabii bütün suçlular hesabını vermeli. Bütün insanlık suçlarını işlemiş kişiler mutlaka yargı önünde yaptıklarının hesabını tek tek vermeli. Ama bu çifte standart niye? Haksız mıyım?
Haklısınız. İsviçre'yi ben protesto edeceğim ama çikolata...
Her şeyde çifte standart. İşlerine gelen makbul ama işlerine gelmiyorsa tukaka. Şu bir gerçek ya Hakan'cığım, güçlünün yasaları egemendir dünyamızda. Güçlünün yasaları. Bugün güç onlarda. Onlar istedikleri yasayı istedikleri gibi kabul ettiriyorlar. İster yazılı olsun, ister yazısız olsun. Sen de ona uymak zorundasın.
Peki o zaman.
Onların dediklerini yapmak zorundasın. Bunun arkasında ne hesap var? Seni bölmek mi istiyorlar, zayıflatmak mı istiyorlar, daha kolay yönetmek mi istiyorlar? Bunları hiç düşünmeyeceksin. Onlar istediğini, onlar hakimi mutlaktır. Önünde eğileceksin ve dediklerini yapacaksın. Hep böyle insanları da, böyle yönetimleri de işte görüyorsun, buluyorlar.
Evet, yanlış hatırlamıyorsam Başbakanın bir İsviçre çakısı vardı. Protesto için ben onu bırakmasını tavsiye ediyorum.
Neyse, cümleyi burada nokta. <laughs>
<laughs> Ben
Sonra seni o çakıyla keser.
<laughs> ya bir şey yapmaz.
Hürmet eder Sayın Başbakan seni ona göre.
Sever. Başbakan beni sever ya. <laughs> Peki çok teşekkür ediyorum Uğur Bey.
Peki, <laughs> hoşça kal.
İyi haftalar diliyorum. Görüşmek üzere.
Herkese güzel haftalar diliyorum.
Hoşçakalın.
Radyo D 104'te, 104'te Radyo D.